Şu anki mevcut durum bunun için yeterli. Söylediğim gibi bu acil olaylar dışında işte yani o yüzden orada bir acilin bulunması meseleyi çözmüyor. Şimdi bugün duyuyoruz işte e, vekilimiz bizim bir tanesi Kütahya milletvekilimiz. İşte şu oldu bu oldu. Yani işte oradaki e, efendim makineyi buraya mı getiriyorlar? Şunu anlamaları gerekiyor. Yani sen bir milletvekili olarak yani mesele nedir? Burada yapılan iş nedir? Bunu bir araştırman lazım bunu konuşmadan önce. Burada kamu özel ortaklığı yapılmış bir hastane var. Ve bu hastane Sağlık Bakanlığı'na devredildi. Şu anda Sağlık Bakanlığı yönetiyor. Yani Sağlık Bakanlığı hem Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne hem şehir hastanesine sahip. Ve biz burayı bir başhekimle ikisini beraber yönetiyoruz. Yani burada yapılan işi başka türlü göstermeye çalışmak hakikaten büyük bir aziyet. Biz vekilimizden şunu beklerdik. Bütün bunlar konuşulurken halk işte devlet hastanesi yıkılıyor, niye yıkılıyor dediğinde ya ben defalarca bunun önüne gittim. Burası depreme dayanıksız, burayı bir an önce yıkın, yıkmıyorsunuz diye hükümeti eleştirdiydim. En sonunda yıktılar diye bunu söylemesi lazım ama onun yerine ne yapıyor? Şehir hastanesine affedersiniz bir şekilde kara çalma noktasına geliyor. İşte Kütahya'nın problemi bu. Yani bu şehre bir şey kazanma noktasında muhalefetin, iktidarın vekilleri, muhalefetin il başkanı, iktidarın il başkanı, teşkilatları tamamının aynı hedefe yürümesi lazım. Seçim bitmiş. Daha on gün olmuş, yirmi gün olmuş. Yani bir seçim yokken bile, yakın gelecekte bir seçim gözükmezken bile, yani bir siyaset yapıyorum diye şehir hastanesindeki karalamanın bir şekilde hareket etmenin ben bir anlam olduğunu düşünmüyorum. Bunlar şehre zarar veriyor. Şimdi yine başladı. Duymuşsunuzdur, görüyorsunuzdur. Bizim Türkiye'nin her yerinde Kütahya'daki Zafer Havaalanı'na benzer pek çok havaalanı var. Ama bunların hiçbirisi Türkiye'de gündem olmazken sağ olsun bizim bu muhalefet olduğunu söyleyen vekiller sayesinde sanki Türkiye'de sanki Türkiye'de Zafer Havalimanı'ndan başka o konuda olan bir yapı yokmuş gibi devamlı bunu ortaya çıkararak bunu örnek haline getirdiler. Şimdi her yerde şehir hastanesi var. yirmi iki yirmi üç tane. Değil mi? Pek çok şehir hastanesi var. Hiçbir ilde şehir hastanesi efendim şöyle mi oluyor, oraya doktor hasta gidince böyle mi oluyor şeklinde bir tezvirat yokken yine burada bu başladı. Bu yanlış arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Bu şehre bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Sonra biz Kütahya adına bir taleple gittiğimizde bize bürokrasi diyor ki ya sizin oraya bir diyor zaten diyoruz havalimanı yaptık başımıza gelmeyen kalmadı. Şimdi diyecekler ki bir şehir hastanesi yaptık başımıza gelmeyen kalmadı diyecekler. Ya buna niye hakkınız var ya? Bu nasıl bir memleket sevdasıdır? Bu nasıl Kütahya'yı sevmektir? Bu nasıl Kütahyalılara hizmet etmektir? Ben bunu hiç anlamıyorum. Daha önce de söyledim. Bunu ne Afyon milletvekili yapar, ne Eskişehir milletvekili yapar, ne Uşak milletvekili yapar. Bunu yaparsa ancak maalesef Kütahyalı olduğunu söyler. Kütahya milletvekili yapar. Yazıktır ya. Yazıktır yani. Bu şehri bu şekilde kötülemeye, bu şekilde hep kötü örneklerin şehri hale getirmeye kimsenin hakkı yok. Arkadaşlar buna izin vermeyelim. Ve bunlara medya olarak, muhtarlar olarak, halk olarak gereken tepki göstermemiz lazım. Konuşmayın kardeşim. Söylemeyin kardeşim.
Niye bunu söylüyorsun? Ne elde edeceksin? Ne elde edeceksin? Eline ne geçiyor yani? Bu kadar Zafer Havalimanı'nı kötüledin. Eline ne geçti sen? Bize zarar vermekten başka. Bizim taleplerimiz söylendiğinde bize ya zaten bunu yaptık, zaten başımıza iş bulduk noktasında bizi hep eksiye düşüren tavrından başka eline ne geçti? Bugün de aynı şeyi yapıyorsun. Bugün de aynı şeyi yapıyorsun. Şunu söylüyorum bakın. Türkiye'deki yirmi üç şehir hastanesi içerisinde en problemsiz işe başlayan şehir hastanesiyiz biz. Başka şehirler neler olduğunu biz biliyoruz. Çok şükür Sağlık İl Müdürlüğümüz, çalışanlarımız büyük bir gayretle bugün orayı açıp öbür gün orayı kapatıp ertesi gün orada işi devam ettirebildiler. Ne yaşadık? Hiçbir şey yaşamadık ya. Ama bütün bu gayretleri, bütün bu emekleri, bütün bu iyi niyetleri görmezden gelip üstünü kapatıp şehir AK Parti'ye gol atacağım diye, Tayyip Bey'e laf edeceğim diye gelip Kütahya Şehir Hastanesi'ne konuşmak bence bu şehre yapılmış büyük bir kötülüktür. Bu noktada arkadaşları tekrar uyarıyorum. Bunu yapmasınlar. Yoksa bu ifadeleri daha da sertleştireceğim. Hakikaten zarar veriyorlar. Biz bu şehre yeni bir hastane yapmak istiyoruz. sekiz yüz yataklı bir hastane hedefimiz var. Sen bir şey söyleyeceksen bununla ilgili söyle. Yapacağımız sağlık yerleşkesiyle ilgili, içine koyduğumuz, anlattığım şeylerle ilgili varsa bir fikrin, bir talebin, bunu söyle. Bu memlekete bir faydan olsun ya. Bir artı koymak için çalış. De ki ben muhalefet milletvekili olarak diyorum ki buraya Verem, Verem Savaş Dispanseri koymuşsunuz. Atıyorum bir tane de zayıflama merkezi koyun de yani. Bir de bir hayra bir tep muhalefet yap. Bir şey getir, bir öneri getir. Bu yok. Olan her şeyi yok saymak, olan her şeyi kötülemek, bu milletin, bu Kütahya'nın moralini bozmaktan başka yaptıkları ve becerdikleri hiçbir şey yok. on yıldan beri bu şehir, şehir hastanesi bekliyor. Açıyoruz. Bu da bir yer, güzel bir yer. Bir git, bir bak ya. Ya insana bir görsün. Değil mi? Verilen hizmetten bir memnun kalsın. Ya bir iki gün mutlu olsun bu insanlar. Aynı gün şeye başlayıp, tezvirata başlayıp. Yok seçime alelacele açtılar. Ne alakası var? Biz orada yirmi sekiz Mart'ta gelip açılış töreni mi yaptık? AK Parti bayrakları mı astık? Ne yaptık yani? Eğer biz alelacele açık olsaydık, Sayın Başkanımız buraya geldiğinde yirmi sekiz Şubat'ta bunu açardık.